O çimenden çıkıyor. My kardeşim. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Yani takastan ben şu an daha karlı çıktım. Okey. Tamam, sıkıntı yok. Çok güzel. Q de yemedik. Flash'ını aldık. Aga be. Aynı anda flash attım aslında ama e, ben daha worth durumdayım çünkü Q geliyor benim. Yine Q'sunu yemedim. iki oluyorum. iki oluyorum. Hadi oğlum. Tak! İlk kan döküldü. Let's go. Casping'in Jax'i derler buna. <laughs> Riven alacaktım aslında ama bugün çok fena Jax oynayasım geldi. Dedim size bir Jax oynayayım ya. Arkadaşlar selam, ben Caner. Bugün sizlere top lane'de Jax oynuyorum ve karşımızda Mordekaiser var. Biliyorsunuz ki O T P Riven'ım ama bazen farklı farklı gizli şampiyonlarımı oynayabiliyorum size. Jax de benim ikinci main'im zaten. Çayınızı, kahvenizi, yiyeceğiniz içeceğinizi alın, arkanıza yaslanın. İyi seyirler arkadaşlar. Güzel bir Jax oyunu olacak. Keyif alacağınızı umut ediyorum. Let's go diyelim. Oyunda birazcık değişiklik yaptım arkadaşlar. Minimap haritamı birazcık büyüttüm. Biraz değil, bayağı bir büyüttüm. Normalde bu kadar değil. Küçüktü biliyorsunuz. Daha da iyi oyuna hakim olduğumu fark ettim bu şekilde. Öneririm. Büyük map oynamak güzelmiş gerçekten. Ben de bunu yüksek Elo Riven oyuncusundan gördüm. Build'den gördüm. Gayet hoş. İlk gördüğümde demiştim ki bu map ne böyle kocaman yani anasını satayım. Kör müsün diyordum. Ha ben dört yetmiş beş astigmat, dört yirmi beş miyop olduğum için körüm yani. Lens takıyorum ama kurtarmıyor. E dedim deneyeyim bakalım nasılmış. Gayet güzel, hoşmuş. Base'imizi attık. Birazdan T P kullanacağız. Nişancı ile mi açsam acaba? Minyon blok yemeseydik iyiydi aslında. Bir tane daha vururum. Oo. Pasif varken kesemem. Güçsüzüm de pasif yokken daha güçlüyüm. Güzel güzel, ben Q'mu dodge'luyorum adamı sürekli. Dert değil. Can birazdan fullenecek. Vampir asam var. Lane'i bana pushlayabilir. Hiç dert değil. Bütün farmları alacağım birazdan. Kardeşim ya çok güçlü, görüyorsunuz değil mi? Vampir asayı almama rağmen adamı dövemiyorum şu anda. altı level'dan sonra dediğim gibi rahatlaşacağız. Can çal, can çal farmdan can çal. Let's go. Böyle olacağını biliyordum arkadaşlar. Her şey hesaplı. Ignite de yok. Let's go. Hatta bir wave daha ittirebilirim. Çok riskli aslında ama farmların... Ha tamam, lane itti. Okey okey. İttik mi? İttik, tamam, base'liyorum. İtmeseydi bir wave daha itecektim. Dert değil. Bot almak isterdim ama nişancı yayı alacağım. Uf, bayağı iyi olacağız. Johnny. Let's go. Yani altı level olduğum için daha fazla vuramazsın bana. Ne yazmış bu adam? Güzel flash yok. Mordekaiser. Neyin bedelini kanka? Sen yapamıyorsun. Bedelini ödeyeceksin kanka demiş Master Yi. Ha, Red'imin bedeli. Tamam Master Yi, sıkıntı yok. Ben senin alacağım hıncını. Rahat ol.
Kayn kendi redine gidiyor. Yetişemem. Hiçbir türlü yetişemem buradan. Ama Morde'yi keserim. altı level'ım çünkü. Pasifle beraber tak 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 tak. Orada S S. Girişeyim mi sana? Oha! Q bastım da range'e giremedik. Neyse dert değil. Tamam yapacağım şimdi. Hazır mısınız arkadaşlar? Kemik zırh da yok. bir, iki. Oha. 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 Son pikselden mi dedi o bana? Ayıp ediyorsun Morde. Kule! Nasıl bana vurabiliyorsun kule? Soraka V P. Ama adam nasıl sövmedi bilmiyorum. Okey, Soraka V P. Gene bot almadım. Kazma çektim bu sefer. Ama mahvolmuş bitince arkadaşlar Mordekaiser'ın hiçbir şansı olmayacak. Ne yazık ki üzgünüm. Ama hiç şansın kalmayacak. Çünkü çok güçlü oluyor Jax. Hele ki pırıltıyı aldığımda, ah o pırıltıyı aldığımda patır kütür. Uf, çok güzel vurdun. Dodge'layayım derken kafa atmam peki. Keserim ki. Kaçarın yok kankam ya. Vallahi kaçarın yok yani. Ne yazık ki üzgünüm ama mahvolmuş kralın kılıcı bitti. Bir wave daha alacağız. Base'leyeceğiz. Sonra siz görün bakalım şan şaklabanlığı <laughs> nasıl oluyor. Of çok güzel. Arkadaşlar bu arada izlerken keyif alıyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri şu an açmayı unutmayın. Videoya birer tane beğeni atabilirsiniz. Aynı zamanda ben Twitch'te canlı yayın açıyorum. Waste'de Diamond Elo'da Solo Queue Riven oynuyorum. Riven O T P'im biliyorsunuz zaten. Yani yayınlar tryhard dönüyor genellikle. Yayınıma beklerim. Instagram, Discord adresim hepsi açıklama kısmında. Takipte kalın arkadaşlar. Yapanlara çok teşekkürler. Diyelim, devam edelim. Şimdi mahvolmuş artı pırıltı mı? <gasps> Çok iyi, çok iyi. İzleyin şimdi ne olacağını, izleyin. Hasarıma bakar mısın? Sende o, sende. Helal. Oyun. Ya bitti şu an oyun. Daha tutamazlar bizi. Jax zaten late game'de güçlenen bir karakter. Hiçbir türlü tutamazlar yani bizi. Ama attım dive'a bakar mısınız ya? Oo, Soraka ultisi V P. Atmasa olurdu aslında da.
Güzel ya, flash'a gerek yoktu aslında ama N P. Buradan biri mi geliyor? Gelmiyor. Kuleyi alır mıyız peki? Oyunu bitirdik aga, bu nasıl bir karakter? Öleceğim zaten. Kuleyi de aldım. Lan korktum Cassiopeia bana gelecek. Manam yok diye. Salak Cassiopeia dönmüş. Neyse atarım ben base'imi. Ana T P N I gibi kullandık. Dayanamazlar ki. on beş F F gelecek bence. on beş F F. Mükemmel ya. Güçlü kuvvet bitti. İşte Jax top lane'de mükemmel bir karakter arkadaşlar. Bu karakteri kesinlikle oynamalısınız ya. Mükemmel bir karakter yani. Kimse duramıyor karşısında. Kimse. Hani abartmayayım ama solo queue'da bence T R serverında çok rahat Diamond'a kadar Jax yolunuz var. Arkamı döndüm direkt. Dodge'u gördün. Dodge'u gördün chat. Dodge'u gördün. Dodge'u gördün. Tam ulti atacakken arkamı döndüm. F F geldi. <laughs> G G. Bu oyun kesmedi beni. İkinci oyuna. Geçelim.
Düşlerim beni çağırıyor. Sorun olur mu? Ay, sorun galiba.
Oha, nereden vurdun lan manyak? Oha, range'e bak. Tamam, flash'ını aldım. <laughs> Flash'ını aldım senin. Manyak çocuk. Okey, teleportum var. Adamın ignite'i var. Ben ward durumdayım şu anda. Çünkü base T P yapacağım. Adam ignite olduğu için lane'de kalmak durumunda bulunacak. Sen scuttle mı kesiyorsun? Nidalee?
Ah. Nasıl tuttu beni ya oradan o? Keşke buradan kaçsaymışım da Nidalee uyudu yani. Bence salak. <laughs> Salaksın bu arada. Harbiden salaksın sen bu arada. Sal, ben sana mavi yardıma geleceğim zaten kardeşim. Bu adamı keselim. Ben yardım edeceğim sana zaten. Ne, ne oldu şimdi? Mavini de verdin. Oh! Ne güzel vurdum sana. Oh! Ne güzel vurdum ama. Hasarımız fena. Neden? Çünkü pırıltı aldık. Pırıltıyı alınca Jax vuruyor arkadaşlar bu arada. Öyle bir gerçek var ki altı level olduk şimdi. Dayanamaz diye düşünüyorum daha fazla lane'de. Bu sefer önce üçlü kuvvet alacağım. Sonra ka-, e, karabalta değil. Ondan sonra mahvolmuş alıp karabalta alacağım. Tam tersi çünkü yenilmez ünü girdim bu oyun. A
Sevecek çok şey var.
Vuramıyorum. Yapacak bir şey yok. Manam yok. Adam da yetişemiyorum ki anasını satayım. Götüne takmış motoru, o kadar hızlı koşuyor ki. Yetişemedim.
Şu horlamaların üstünde dans edelim.
Güzel takas girdim. Çok güzel takas daha girdim. Eyvah. <laughs> Dedim Lili'ye döneyim bari ya. Ulan senin ne işin var burada bu saniyede ki? Bok var ya. Ulan tam bir şey deniyorum, bir gank yiyorum gene bak ha. Bir de bir gank atsana kankam sen ya. Allah aşkına hiç gank atmadın ha. Bir gank gel la. Burada adam burada oynuyor kanka. İleridesin, gelsene. Bak şimdi kule altı hasar yiyorum. Allah kahretsin, atlayamadım ki. Hadi artık ya ama. Ölecek.
Neşemiz büyücü tohumları ekecek.
Çık çık kankam çık. Sen berbatsın, çık. Tamam. Çık, biz kendimiz oynayacağız. Çık kanka, tamam.
Çekingen olmayın
Daha ne vurabilirim ben bu adama? Bu ne ya? Ultime falan bastım bir de, biliyorsunuz değil mi? Her şeyimi at. Koş. Hop iki üç dört. Hop iki üç dört. Of, mızrağın güzelliğine bak. Geldim geldim geldim. Hop aldım onu. Tamam işte bu da oyun dönecek. İyi izle. Red buff'ım var. Gir. Vallahi gir. Çıkıyorum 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 çıkıyorum. Çıkamıyorum. Ulan bu ne? F F mi? Şu item bittiği zaman belki iş yaparız. Taptan biraz farmlayacağız. Mentalimle adamların psikolojisini bozacağım derken zevk geldi. Oğlum dur cümlem bitsin. Bana artistik yapıyorum dur. Ay dojlara bak. Ay ay dojlara bak. Çık hayatımdan artık. Seni istemiyorum hayatımda, çık. Gelme gelme gelme. Vallahi yapacak başka bir şeyim yok burada. Ah geldi gene bizimki. on beş level hem de. Gel lan bu sefer keseceğim seni. Gel. Kapışalım mı bu adamla? Bakın dört kişi olmuşsunuz siz. Ben ne yapabilirim ki size ya? Tek tek olsam şeyi kesmiştik ha. Lilia'yı. Güçlüyüz. Fakat yok yetmiyor. dört kişi geldiler abi. Hani bir baktım Lee Sin, Zac, Senna. Oha yani dört kişi olmuşlar. Adamlarda Baron var, bizde A F K var. Çok zor ki. Geldi. on yedi level. Agam benim ya. Adam on yedi level arkadaşlar. Ya yetişsem var ya. Bir şey diyeyim mi? on yedi level adamı kestim şu an ya. Aramızdaki level diff'e bakar mısınız? Ve izleyeceğim. A F K'mız da var. Çok kötü ya. G G. Yok arkadaşlar, bu oyun yapacak hiçbir şeyimiz yoktu ya. Yani berbat takımı da A F K. Ah. Umarım zaten oyun bitecek büyük ihtimal. Şimdi ona bakalım. Güm. Oğlum nasıl ölmüyorsun ya? A D C'yi bir tek başıma kesemiyorum abi. Çok berbat bir durum yani şu an. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Nidalee report. Güzel bir A F K. dört on iki bitirdik oyunu. Elimizden geleni yaptık. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. En azından keyifli bir oyundu. Çok tryhard bir oyundu. İkinci oyun tryhard geçti. İlk oyunu mahvettik. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Canlı yayınlarıma sizi bekliyorum. Öptüm. Açıklama kısmında canlı yayın linkimiz ve saatlerimiz mevcut. Görüşürüz.
I played it innocent, a feel of discontent.
Tense, I'm finally facing it all. Fearless.